Geldik Groza'ya. Groza bu arada çok güzel bir silah olmuş ya. Hakikaten efektiyle falan her şey mükemmel. Bu arada size söz veriyorum. <laughs> Biraz saçma bir söz olacak ama gelirse evdeki beyaz çarşaflı bir şeyi bu hale getirip kafama geçireceğim. <laughs> Hadi challenge yapıyoruz. Böyle ilk tekliği bir yapıştırdık. Maç atarız. Böyle bir indirimleri falan ezelim. Var mı taktik, bug falan bir şey bulan var mı? O beş parçacık verdi. Güzel. Haydi bismillah deyip ilk onlumuzu vurdum. Rıza Hoca'nın şansına. Ensar aleykümselam, hoş geldin. Rıza Hoca'nın şansına bakayım ne verecek. Uy güzel veriyor. Parçacık veriyor full ha. Kaç etti? altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, bir tane boya verdi. dokuz yine sondaki iki tamamladı bu arada. on bir. on bir parçacık fena değil bu arada. Abi U C yerine bas, geri çık. Bastım abi. Geri çıktım abi. Kim diyor bunu? Hakan. Hakan'ın şansına bir onlu yapıştırdım bakayım. Ne verdi? Oy, çanta verdi, bir de on verdi. on üç verdi. on beş etti. Güzel. on altı etti. Bir boya. Boyam var. Boyam var. on yedi. on sekiz parça artı çanta. Bastım. Açmadım. U C yerine girdim. Çıktım. üç tekli. Parçacık verdi. Güzel. Erciyes'in şansına. İkinci tekli. Hadi bakayım Erciyes. Üçüncü tekli de yapıştırdım. Uy, beş, yedi, yedi parça verdi. Çok güzel. Kaç parça etti bu arada? kırk dört parça etti. Bir de onluyu yapıştırdım. Ne verdi? İlkine materyal verdi. Güzel. Boya, boya çok ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. beş, altı, sekiz, dokuz, on. Oo, şapkayı aldık. Şu beyazlıyı alsak sözüm var. Kafama öyle bir şey geçireceğim. <laughs> İnşallah çıkmaz. Var mı başka taktik? Ben de şans iyidir hocam benim. Hadi Osman Hoca'nın şansına bir tane yapıştırdım. Osman Hocam hoş geldin.
üç malzeme verdi. üç malzeme daha verdi. Vay. yedi parça etti. sekiz parça etti. Bir boya dokuz parça. Bu arada full boya da oy seti verdi. Vallahi Osman hocam hakikaten şansım varmış yani. Osman Bey şansın arkadaşlar. Afsuncu seti. Hocam sizin şansınızla bir tane daha yapıştırıyorum ya. Vallahi iyi geldi yani. beş parça verdi. altı parça. Oy, on altı parça. on yedi parça. Bütün sandıklar Osman Hoca'nın şansına. Güzel verdi vallahi. Kaç parça etti? doksan iki parça etti. Şunları da alalım hızlı bir şekilde. yüz otuz iki parça etti. U C'nin yarısını da gömdük. dört tekli bir onlu diyorlar. Çok pahalıya geliyor ha dört tekli bir onlu. Efe. Efe'nin şansına. Beleş sandık yok ki elimde. Efe dört tekli de Efe dört tekli de var ya. Beyaz seti verdi. Vay. Kaç etti bu arada Efe'nin dediği? Bu dördüncüsü mü oluyor? Üçüncüsü mü oluyor? Bir tane de onlu vurdum. Abi U C yerine gir çık. üç tek bir onlu salladım ama <laughs> sallamakla olmaz. Uy, materyal verdi. Güzel verdi. Bu arada parçacık da güzel veriyor. beş, sekiz, on, on iki. iki materyal verdi. Abi iki tekli bir onlu sonra bir tekli demiş. İki tane tekli. Kurtuluşun şansına. İkinciyi de açıyorum kurtuluşa. Bir tane onu Osman hocam onu deneyeceğim. Çok seri bir şekilde bir biri verdi, bir üçü verdi, bir daha üç verdi. Bir daha biri verdi. Bir daha biri verdi. Yani şu beyazlı gelmesin de yeter bana. Beyazlı gelirse sıkıntı. Beyazlı gelirse sıkıntı. Kafama öyle bir şey giymek zorunda kalacağım. Sonra bir tane daha tekli vardı bunun. Tamam, onu da yapıştıralım. Sonra ne diyor? Hocam alıyor gibi tıkla çık diyelim. Ne, ne diyeyim? Hocam girdim. Alır gibi dedim.
Direkt alıyormuş bu arada. <laughs> Yakar bizi. Vazgeç. Tamam, çıktım. Osman Hoca'nın şansına bir onluyu daha gömdüm. Şurada herhalde şu ya bir an Groza geldi zannettim. Tam diyecektim silahı alan yok herhalde buradan. Abi yani Groza geldi zannettim açıkça söyleyeyim yani. Böyle bir şaşırdım, böyle laf ağzımda kaldı. O bir materyal verdi, güzel. Q B S'deydi. Silah verseydi o da keşke silah olsaydı ya. iki yüz yirmi altı parçacık etti. Bir geçli on demiş. Kim diyor? R G S. Bir geçli on yapıştırdım kardeşim. Tamamen boş verdi, vazgeçtim. Tekli. Güzel. Bu güzel. Bu fena değildi. beş parçacık verdi. Efe senin için patlattık zaten daha önce Efe. Yayına gelenler birer beğeni atarsanız çok sevinirim. Tamam. Groza'yı garantiledik. Groza'yı garantiledim. Groza'yı alırsam bir de fullleme garantim var. Oo bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Biz fazla bile açmışız ya. Son tüm izleyenlerin şansına basayım hadi Rıza hocam. Şey, e, Osman hocam. Yapıştırdım. Tüm izleyenlerin şansına bakayım ne kadar şanslıyız. beş verdi, altı verdi. iki tane onlu vermesi lazım. Yok. iki tane onlu vermen lazım kanka. Hı. Groza'yı alacağım. Groza'yı alacağım. Bir deneyeceğim de Groza'yı. Arenada nasıl gözükecek acaba? üç yüz kırk beş parça etti ya. Kurtaramadık. üç yüz kırk beş, yetmiş beş parça etti. on beş parça eksik kaldı. Neyse. Groza'yı alıyorum. Şimdi kuşan gayet güzel. Mis var ya. Şunun bir de resmini alayım. Vallahi mis gibi oldu bence. Şimdi geldik yükseltmeye. Atölye, laboratuvar. Abi direkt en üstte zaten. Beğeni atanların baya baya şansı varmış bu arada. Teşekkür ederim. O son onludaki beğeni sayenizde geldi. Haydi bakalım ilk yükseltme. Groza'yı şu an en çok bulabileceğim yer arena. Direkt arena gireceğim, böyle bir arena bir dalacağım bakayım bir Groza'yla. Ölüm duyurusunu da açtık. Burada sadece silah süslemesini açabiliyorum. Devamını açamıyorum. Gel abi envanterde bir de kuşan. Tamam, kuşanmışız. Bir Groza daha var da bu Groza'yı çok beğenmiyordum ya. Bu da var. Bunda biraz daha pembiş membişli sevmiyordum. Ama şu anki iyi oldu.
Clear!
Reloading!
Kim sıkıyor la öyle?
No mercy!
Ya ağzımın ortasına bomba atıp atıp durmayın. Bir bomba daha geldi. Öldüm diyeceğim. Ölmedim.
Expired! Cover me! Target down! Reloading!
Çok fazla duvar arkası yaptım be kanka.
Killing spree for the blue team!
Oo. Öyle diyorsun. Ya mermi bitmiş.